Son yılların en büyük depremi olarak kayda geçti bugün meydana gelen Rusya merkezli sarsıntı. Büyüklüğü 8,8, merkez üssü Kamçatka. Mega deprem olarak adlandırılan sarsıntının ardından özellikle Japonya ve Amerika'ya bağlı birçok adada tsunami alarmı verildi. Deprem sonrası bir de yanardağ faaliyete geçti ama asıl şaşırtıcı ve sevindirici olan bunca büyük doğa olayına, felaket alametine rağmen şu ana kadar ne Rusya'dan ne de Japonya'dan ne de okyanustaki adalardan can kaybı haberi gelmemesi.
Rusya'nın doğu kıyıları 8,8 büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Kamçatka merkezli deprem dünyanın 6. büyük depremi olarak tarihe geçti. Şu ana kadar can kaybı yok. 1952'deki 9 büyüklüğündeki sarsıntıdan bu yana bölgede yaşanan en büyük deprem Kamçatka'nın 126 kilometre açığında ve yerin 18 kilometre altında gerçekleşti. Sabah saatlerinde yaşanan deprem sırasında insanlar güvenli yerlere koştu. Sarsıntının büyüklüğüne rağmen panikten ziyade sakinlik hakimdi. Kamçatka'daki bir ameliyathanede doktorlar deprem anında operasyona devam etti. Merkez üssüne yakın bölgelerde maddi hasar oluştu ve halk güvenli bölgelere tahliye edildi.
10. Офигеть.
Mega deprem Pasifik Okyanusu'nu çevreleyen tüm ülkelerde korkuya sebep oldu.
Живем мы на Камчатке.
Deniz arslanlarının deprem sırasında heyelandan kaçıp kayalıklardan kendilerini denize atmaları kameraya böyle yansıdı. Ama asıl tehlike çanları depremden sonra çalmaya başladı. Japonya'da ve okyanusun karşı kıyısındaki Amerika'da tsunami alarmı verildi. Deprem aynı bölgede bulunan bir yanardağı da tetikledi. Rusya Bilimler Akademisi Kamçatka'daki Kulyeçeşkiv yanardağının deprem sonrasında lav püskürtmeye başladığını duyurdu.
Rusya'daki depremin ardından tsunami alarmı verildi. Başta Japonya, açık denize kıyısı bulunan karalarda ve adalarda dev dalga nöbeti başladı. Kalabalıklar süratle kıyıdan uzaklara, yüksek noktalara akın etti. 4 metre boyundaki ilk tsunami dalgaları Rusya'ya ulaştı ama sonrasında geçen zaman içinde korkulan olmadı efendim. Tsunami uyarısı kaldırıldı.
Дорогие друзья, напомню, что у нас живем мы на Камчатке.
8,8'lik depremin hemen ardından Pasifik'te kırmızı alarm verildi. Depremin süresi belliydi. Tsunami'nin gelişi ise saatler sürebilirdi. Japonya'da insanlar çalan sirenlerle çatılara koştu. Televizyonlar kesintisiz canlı yayınlara geçip sahillerden uzaklaşın çağrıları yaptı. Japonya'daki Fukushima nükleer santrali de boşaltıldı.
ちょっと待ってくださいね。
Tsunami dalgalarının ulaştığı ilk adres Rusya'da Severo-Kurilsk kasabasıydı. 4 metreye ulaşan dalgalar iç kesimlere böyle ilerledi. Liman ve kıyıdaki tesisler su altında kaldı. Neyse ki tedbir alınmış, tsunami ulaşmadan bölge tahliye edilmişti. Pasifik adalarından Hawaii'ye, Kuzey ve Orta Amerika'dan Yeni Zelanda'ya kadar geniş bir coğrafyada alarm seviyesi yükseltildi. Hawaii'de de yetkililerin 3 metreyi aşan dalgalar oluşabileceği uyarısı yapmasıyla yüksek kesimlere göç başladı. Honolulu'da sirenlerin çalmasıyla tekneler de marinayı terk etmeye başladı.
30.
Hawaii'de korkulan olmadı. İlerleyen saatlerde tahliye emri kaldırıldı. Tsunami uyarısı düşürüldü. Japonya, Rusya ve Filipinler'de de tsunami alarmı kaldırıldı. Şili, Kolombiya ve Amerika'nın bazı kıyılarındaysa alarm durumu devam ediyor.
Kamçatka'daki deprem tarihin en büyüklerinden biri olarak kayda geçti. Türkiye'ye etkilerini Profesör Övgün Ahmet Ercan Star kamerasına değerlendirdi. Dünya ekseninde kayma yaratabileceğini söyledi. Türkiye'yi de %3 oranında etkileyebileceğini belirtti. Ahmet Hoca özellikle Kuzey Anadolu fayına dikkat çekti.
Bugüne kadar olan depremlerden en büyük 8.sidir. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz yüzyılda ise dünya üzerinde olan en büyük deprem budur.
Tüm zamanların en büyük depremlerinden biri yaşandı. 3 kıtanın kesişim noktasında meydana gelen deprem dünyayı sarstı. Uzmanlara göre böylesine büyük bir deprem Türkiye'yi de etkileyebilir.
Şu anda depremin olduğu Kamçatka'da yerin biçimi ve belki de dünyanın ekseni değişmiş olabilir. %3 oranında Türkiye etkileyebilir.
Rusya'nın doğusunda Kamçatka Yarımadası açıklarında meydana gelen 8,8 büyüklüğündeki depremin ardından birçok ülkede tsunami alarmı verildi.
Depremin büyüklüğü 6 Şubat'ta Türkiye'de yaşanan Kahramanmaraş depremleriyle kıyaslandığında 32 kat daha güçlüydü.
Sanki bizim Kahramanmaraş depremini çok anımsatıyor. Kuzeydoğu'da Amerika kıtası var. Kuzeybatı'da Avrasya kıtası var. Güneyde ise kuzeye doğru giden bir Pasifik kıtası var. Bunların tam çarpışma noktasında Kamçatka yer alıyor.
Deprem bölgesinde ve çevresinde önümüzdeki günlerde 7,8 ila 8 büyüklüğünde artçılar bekleniyor.
Bundan sonra tsunami alarmının olması doğru olur mu? Bana göre gerekli değildir. Ama artçı depremler eğer deniz içinde göçüntü yaratırsa süpürtü dalgaları oluşturabilir.
Jeofizik uzmanlarına göre böyle büyük bir deprem komşu fayları tetikleyebilir.
Bütün dünya şu anda üçlü bir hareket yapıyor. Bütün dünya şişiyor ve büzülüyor. Bunun yanı sıra mekik hareketi yapıyor şu şekilde. Bir de şişiyor, büzülüyor, şişiyor, büzülüyor. Bunun yanı sıra bir de burkuluyor. Kuzey kutup bir tarafı, güney kutup bir tarafı olmak üzere. Bu hareketler bütün dünyayı gıcırdatıyor şu anda. Ve dünya üzerindeki diri kırıklar da şu anda gıcırdıyor. Eğer bu diri kırıklar üzerinde taşma noktasına kadar gelmiş bir gerginlik birikimi varsa buralar deprem üretebilir.
Peki böyle büyük bir deprem Türkiye'yi etkiler mi? Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Ahmet Ercan %3 ihtimal veriyor ve Kuzey Anadolu fayına dikkat çekiyor.
Bu %3'ün %52'si Kuzey Anadolu kırığı, %33'ü Batı Anadolu kırığı, %13'ü ise Doğu Anadolu kırığı üzerinde olabilecek depremlerdir.
10.